Aslında şu ana kadar konuşmuş olduğumuz her şey daha çok on-page S E O ile ilgiliydi. Ancak on-page S E O çalışmalarının işe yaraması için de teknik S E O gerekiyor. O nedenle uzun bir süre boyunca bu kavramı ele alacağız. İlk olarak teknik S E O'nun ne olduğuyla başlayalım. Teknik S E O sayfaların sıralamasını arttırmak için web sitesinin teknik yönlerini geliştirmekle ilgili bir kavram. Bir web sitesinin daha hızlı ve daha kolay taranmasını sağlamak ve arama motorları için daha anlaşılır hale getirmek teknik optimizasyonun aslında temeli. Teknik S E O daha yüksek sıralamalar elde etmek için web sitenizdeki öğeleri iyileştirmeye odaklanan sayfa içi yani on-page S E O'nun aslında bir parçasıdır. Peki teknik S E O neden önemli? Çünkü web sitenizde dünyanın en ilgi çekici ve kaliteli içeriğini sunuyor olsanız dahi arama motorları web sitenizi düzgün bir şekilde tarayamaz ve dizine ekleyemezse aslında tüm çabalarınız boşa gidecektir. Bu nedenle de aslında teknik S E O önemlidir. Google ve diğer arama motorları kullanıcılara mümkün olan en iyi içeriği sunmak ister. Bu nedenle de web sayfalarını çok farklı sayıda faktöre göre tarayıp değerlendirir. Bir sayfanın ne kadar hızlı yüklendiği gibi faktörler kullanıcının deneyimine bağlıdır. Diğer faktörler de arama motorlarının sayfalarınızın ne hakkında olduğunu kavramasına yardımcı olur. Bu diğerlerinin yanı sıra yapılandırılmış verilerin yaptığı aslında şeydir. Böylece teknik yönleri geliştirerek arama motorlarının sitenizi taramasına ve anlamasına yardımcı olursunuz. Bunu iyi yaparsanız daha yüksek sıralamalar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bunun tam tersi de geçerlidir. Sitenizde ciddi teknik hatalar yaparsanız bunlar size pahalıya mal olabilir. Örneğin robots nokta T X T dosyanızda yanlış yere eğik çizgi ekleyerek arama motorlarının sitenizi taramasını engelleyebilirsiniz. Ancak sadece arama motorlarını memnun etmek için bir web sitesinin teknik detaylarına odaklanmanız gerektiğini düşünmeyin. Bir web sitesi ilk etapta kullanıcılarınız için iyi çalışmalıdır. Bu açıdan hızlı, net ve kullanımı kolay olmalıdır. Şimdi bir de teknik S E O'nun kapsadığı bütün aslında kavramları tek tek incelememiz gerekiyor. En temelde aslında bilmemiz gereken üç kavram var. Bunlar H T M L, C S S ve JavaScript. Web siteleri genel olarak bu kavramlar tarafından aslında oluşturulur. H T M L bir web sitesinin ne anlatmak istediğini, C S S nasıl görüneceğini ve JavaScript'te nasıl davranacağını belirler. Temelde H T M L bir web sitesinin omurgasıdır. Başlıklar, paragraflar, listeler ve içerik gibi öğelerin tümü H T M L'de tanımlanmıştır. C M S'iniz sayfalarınızı H T M L olarak yazmanızı gerektirmese de her içerik eklediğinizde ya da bir başlıktaki harfi değiştirdiğinizde H T M L kodunuz da değişir. Google sayfanızın belirli bir sorguyla ne kadar alakalı olduğunu belirlemek için de bu H T M L öğelerini tarar.
Başka bir deyişle H T M L'inizin içeriği web sitenizin sıralamalarında büyük bir rol oynar. C S S'iniz ise içeriğinizin fontlara ve renklere sahip olmasını sağlar. H T M L içeriği biçimlendirmek yerine onu tanımlamak için oluşturulmuştur. Bu nedenle C S S devreye girdiğinde aslında oyunun kuralları da değişmiştir. JavaScript işin içine girdiğinde ise web siteleri artık yalnızca bir yapıya ve stile sahip olmakla kalmayıp dinamik de olabilmeye başlamıştır. Örneğin JavaScript bir pop-up oluşturabilir veya reklamlar gibi üçüncü taraf kaynakların sayfanızda görüntülenmesini sağlayabilir. Konu teknik S E O olduğunda aslında bu üç kavramı da temel olarak bilmek önemlidir. Teknik S E O'nun en önemli kavramlarından biri de site haritası. Site haritası bir web sitesindeki tüm sayfalar, videolar, resimler ve diğer dosyalar hakkındaki bilgilerin bir listesidir. Bu bilgiler web tarayıcıları ve arama motorları tarafından bir web sitesinin yapısına ve içerisindeki dosyalar ile sayfalar arasındaki ilişkiyi anlamak için kullanılır. H T M L site haritaları normalde okunması kolay bir formatta yapılır ve kullanıcıların aradıklarını bulmalarına yardımcı olmak amacıyla kullanılır. Bir H T M L site haritasının tüm U R L'lerinizi ya da sayfalarınızı içermesi gerekmez ve bir kullanıcının web sitenizde kaybolması durumunda aradıklarını bulmasına yardımcı olmak için oluşturulur. Bunun yanı sıra X M L site haritaları bundan daha da farklı bir amacı hizmet eder. Bu site haritaları web sitenizin yapısına daha iyi bir genel bakış sağlamak için öncelikle arama motorlarına ve onların botlarına yöneliktir. Bu tarayıcıların web sitenizdeki tüm sayfalara ve bununla ilgili tüm bilgilere kolayca erişmesini sağlar. X M L site haritaları genellikle sayfanın U R L'i, son güncellenme tarihi ve sayfanın tüm dil türevlerini içerir. Web siteniz için bir X M L site haritası oluşturmak aslında en iyi ve yapmamız gereken en önemli S E O uygulamalarından biridir. Ayrıca bir X M L site haritası gönderileri ve sayfaları listelemenin standart bir yolunu sunarak onları arama motorları için keşfedilebilir bir hale getirir. Aslında çok basit, e, bir site haritası örneğini yan tarafta görüyoruz. Burada tek bir U R L'e sahip bir site haritasının bir örneği var. Bu site haritasının aslında yapısını ve bölümlerini anlatmak gerekirse site haritası birkaç bölümden oluşuyor. Bunlardan ilki X M L sürüm bildirimi, yani X M L version. E, burada arama motoru tarayıcıların okuduklarını belirlemek için kullandıkları dosya türü aslında yer alıyor. Bir diğeri U R L seti, yani U R L set. E, burada arama motorlarına protokol hakkında bilgi veriyor. Bir diğeri U R L. Burada sitenizin aslında U R L'leri listeleniyor ve last mod var. E, bu da sayfanın en son ne zaman değiştirildiğini açıklayan bir tarih formatı. Biz de aslında buna benzer bir site haritası oluşturmadan önce bilmemiz gereken birkaç e, özelliği daha var site haritalarının. İlk olarak her web sitesi için bir site haritası oluşturmak gerekiyor. Ayrıca bir web sitesi için birden fazla site haritası da oluşturabilirsiniz. Bu açıdan web sitenizin bölümlerini ayrı ayrı bölümlere ayırabilir ve yönetebilirsiniz. E, web sitelerindeki site haritaları arasındaki en büyük ayrım ve en yaygın ayrım aslında bir page sitemap X M L dosyası ve post sitemap X M L dosyasıdır. Bu web sitenizin sayfalarını ve gönderilerini ayrı ayrı olarak incelemenize olanak tanır. Örneğin bir e-ticaret web sitesine sahipseniz ürün kategorisine göre site haritalarına sahip olmak ürün sayfasının yönetimini daha da kolaylaştırabilir. Erkek giyim ürünleriniz, kadın giyim ürünleriniz, aksesuarlarınız ve benzeri için aslında ayrı ayrı site haritaları oluşturabilirsiniz. Bunun en büyük yararı da web sitenizde herhangi bir değişiklik yaptığınızda Google'ın web sitenizi taramasını beklemek yerine site haritanızı Google'a bildirmek için kullanabilmenizdir. Şimdi bir de adım adım site haritasını nasıl oluşturabiliriz? Bunlara bakalım. Screaming Frog'la bir site haritası oluşturmak için ilk yapmamız gereken şey domainimizi yapıştırmak ve ardından start düğmesine basmak. E, sitenizin ne kadar fazla sayfa içerdiğine bağlı olarak bu e, tarama aşaması aslında biraz uzun sürebilir. E, tarama bittikten sonra ise burası yine yüzde yüz olarak gözükecektir. Taramamız bittikten sonra ise site haritasında bulunmasını istemediğiniz U R L'leri kaldırmak yer alıyor. İkinci adımda e, bu aşamada herhangi bir U R L'in site haritasında bulunmasını istemediğiniz herhangi bir U R L'in üzerine sağ tıklayıp ardından Remove seçeneğine tıklayarak bunu kaldırabilirsiniz. İstemediğiniz U R L'leri kaldırdıktan sonra ise yukarıdaki Sitemaps alanından X M L Sitemap alanını açıyoruz. Burada varsayılan olarak sitemap'te yalnızca çalışan, yani iki yüz durum kodu veren sayfaların yer alacağı işaretli. Ancak dilerseniz burada P D F'lerinizi ya da canonical U R L'lerinizi dahil edebilirsiniz. Ancak S E O açısından P D F'ler değerli sayfalar olmadığı için bunları biz dahil etmeden yalnızca iki yüz durum koduna sahip sayfaları dahil ederek devam ediyoruz. Ama görsel S E O yapıyorsanız Images alanından Include Images seçeneğini de seçebilirsiniz. Ardından Export basıyoruz ve site haritamızı kaydediyoruz. Site haritanızı kendiniz de oluşturmuş olsanız da WordPress tarafından oluşturulmuş da olsa e, olması gereken U R L aslında şu şekilde. Bu U R L'i kopyalayıp e, Search Console'u açtıktan sonra şurada site haritaları kısmına gelip U R L'imizi yapıştırıp göndere tıkladığımızda aslında site haritasını göndermiş oluyoruz. E, burayı ara ara kontrol etmekte fayda var. Burası başarısız olduğu zaman site haritanızda bir sorun e, ortaya gelmiş olabilir. Bu sorunu çözüp aslında tekrardan e, gönderip e, başarılı olmasını sağlamamız gerekiyor.
Konu teknik S E O olduğunda önemli olan bir diğer kavram da robots nokta T X T dosyası. robots nokta T X T dosyası arama motorlarına web sitelerindeki sayfaları nasıl tarayacaklarını göstermek için oluşturulan bir metin dosyasıdır. Bu dosya arama motorlarının web sitesini nasıl taradığını, içeriğe nasıl erişip dizine eklediğini ve bu içeriği kullanıcılara nasıl sunduğunu düzenleyen bir grup web standardı olan robot dışlama protokolünün aslında R E P kısaltması bir parçasıdır. E, bu protokol ayrıca meta robotlar gibi direktiflerin yanı sıra arama motorlarının bağlantıları nasıl ele alması gerektiğine ilişkin sayfa, alt dizin veya site çapında talimatlar içerir. Bir robots nokta T X T dosyası yalnızca H T M L biçimlendirme kodu içermeyen bir metin dosyasıdır. Dolayısıyla nokta T X T uzantılıdır. Bu dosya web sitesindeki diğer dosyalar gibi web sunucusunda barındırılır. Aslında herhangi bir web sitesi için bu dosyalar ana sayfanın tam U R L'ini yazıp ardından slash robots nokta T X T ekleyerek görüntülenebilir. Dosya sitede başka hiçbir yere bağlı değildir. Bu nedenle kullanıcıların bu dosyaya rastlaması olası da değildir. Ancak çoğu web tarayıcı botu sitenin geri kalanını taramadan önce ilk olarak bu dosyayı arar. Burada unutmamamız gereken en önemli nokta tüm subdomainlerin kendi robots nokta T X T dosyasına ihtiyaç duymasıdır. Örneğin selençetin nokta com do-, kendi dosyasına sahipken tüm selençetin nokta com subdomainleri yani blog nokta selençetin nokta com gibi kendilerine ait bir dosyası olması gerekir. Baktığımızda şu ana kadar anlattığım, e, tüm tanımlar biraz anlaşılmaz gibi gözükse de birazdan tek tek tüm robots nokta T X T dosyalarına dair örnekler vereceğim. Orada daha anlaşılır bir şekilde bu konuyu ele alacağız. Örneklere geçmeden önce ilk olarak robots nokta T X T'nin söz diziminde yer alan kavramları ele almamız gerekiyor. Bunlar user agent, crawl delay, disallow, ifadeler ve hashtag işareti. Şimdi bunların hepsini tek tek, e, bir ele alalım. User agent, e, kuralların uygulanacağı robottur. Kullanıcı aracı dizesi web tarayıcının adları olarak kullandıkları bir parametredir. Ancak yalnızca tarayıcının adını değil, işletim sisteminin sürümünü ve diğer parametreleri de içerir. Kullanıcı arayıcı sayesinde birçok parametre aslında belirleyebiliriz. Bilmemiz gereken bazı user agentlar, örneğin Google için Google Bot, Google Images için Google Bot Image, Bing için Bing Bot, DuckDuckGo için DuckDuckBot ya da Yahoo için Slurp. Örneğin aşağıda bir robots nokta T X T sözdizimi yer alıyor. Burada user agent'a yıldız işareti verilmiş. Yıldız işareti bütün arama motorlarını aslında ifade ediyor. Disallow için ise W P admin demiş. E, bu örnekte aslında tüm arama motorlarına W P admin dizinine erişmemelerini aslında söylüyoruz. Disallow kavramı ise erişim için kapatmak istediğimiz sayfaları içerir. Her grup user agent disallow, e, boş bir satırla bölünmelidir. Ancak grup içinde boş olmayan dizeler bulunmamalıdır.
E, ayrıca yönergeyi dikkatli de kullanmamız gerekiyor. Çünkü bazı önemli sayfaları istemeden robots nokta T X T dosyasından engelleyebiliriz. Örneğin buradaki örnekte media slash terms and conditions nokta P D F dosyası dışında hiçbir arama motorunun medya dizinine erişmemesini aslında söylemişiz. Yani burada baktığımızda user agent yine bütün arama motorları, yalnızca izin verdiğimiz görsel bir tane ve onun dışındaki bütün görsellere erişme diyoruz. Hashtag işareti ise mevcut satır için dosyada yorum bırakmak adına e, kullanılıyor. Hashtag işaretinden sonra bahsedilen herhangi bir şey yok sayılıyor. Bu yorum hem satırın tamamı için hem de direktiflerden sonra sonuna kadar geçerli oluyor. Örneğin bu örnekte ilk başta verdiğim örnek gibi aslında, ancak sadece yorum olarak yazmışız. Bütün robotlara W P admin'e ulaşmamasını istiyoruz. Aslında bu şekilde botlarla konuşabiliyor oluyoruz. Crawl delay sitenize yüksek trafik olması durumunda site geçiş hızını sınırlamak için kullanılan bir kavram. Böyle bir seçenek sitedeki bilgileri işleyen botların neden olduğu fazla yüklenme ile ilgili sorunlardan kaçınmak için etkinleştiriliyor. Örneğin Bing Bot için crawl delay on saniye olarak verilmiş. Aynı zamanda private dizine de erişmemesi söylenmiş. İfadeleri ise daha esnek yönerge ayarları için kullanıyoruz. Kullanılan iki tane ifade var. Bunlardan ilki iki nokta üst üste, ikincisi de dolar işareti. İki nokta üst üste herhangi bir sembol dizisini belirtiyor. Dolar işareti de satırın sonu anlamına geliyor. Örneğin aşağıdaki örnekte de yine bütün arama motorlarının nokta P H P ile biten tüm U R L'lere erişmemesi söylenmiş. Peki neden aslında böyle ifadeleri kullanıyoruz? Bu kavramları robots nokta T X T dosyamızda yer veriyoruz. Bunun aslında nedeni tarayıcı erişimini kontrol etmek. Bu dosyanın çok kullanışlı olabileceği bazı durumlar var. Örneğin S E R P'lerde yinelenen yani duplicate içeriğin görünmesini önleyebilir. Bir web sitesinin belirli bölümlerini gizli tutabilir. Yine site haritasının ya da haritalarının konumunu belirtir. Bunun yanı sıra arama motorlarının web sitenizdeki belirli dosyaları taramasını önleyebilir ki özellikle P D F'ler S E O için önem arz etmediğinden dolayı genellikle P D F'leri robots nokta T X T dosyasından engelleriz. Ve son olarak tarayıcılar aynı anda birden fazla içerik işlediğinde sunucunuzun aşırı yüklemesini önlemek için de bir tarama gecikmesi belirterek aslında bu dosyayı kullanıyoruz. Bir de robots nokta T X T dosyası nasıl oluşturabiliriz? Bunu ele alalım. İlk adımda aslında dosyamızı oluşturmamız lazım. Bir metin dosyası olarak Windows'un not defterini kullanabilirsiniz. Buraya eklememiz gereken iki önemli aslında kavram User Agent ve Disallow. User Agent daha önce de dediğim gibi konuştuğumuz bot. Disallow'dan sonra gelen her şeyde engellemek istediğiniz sayfalar ya da bölümler olacak.
Ee, örneğin user agent Googlebot disallow images dediğimizde e, bu kural Googlebot'a, ancak yalnızca Googlebot'a web sitenizin görsel klasörünü dizine eklememesini söylüyor. Ancak web sitenize uğrayan bütün botların images klasörüne erişmemesini istiyorsanız bunun yerine de aslında yıldız işaretini koymamız gerekiyor. Çünkü yıldız işareti bütün botları ifade ediyor. Şimdi bu adımda aslında e, yapmanız gereken hangi sayfaların e, dizine eklenmesine izin vereceğiniz ya da izin vermeyeceğiniz. E, bu adımlar yine kendi web sitenizle alakalı bir şekilde sizin yapabileceğiniz adımlar olacak. Ancak bu disallow alanını doldurduktan sonra son yapmanız gereken şey de site haritanızı eklemek. Buraya sitemap iki nokta üst üste deyip site haritanızı ekledikten sonra aslında dosyanızı kaydedebilirsiniz. Dosyanızı T X T e, formatında kaydettikten sonra da onu aslında canlı hale getirmemiz gerekiyor. E, Dosyanızı teknik olarak sitenizin herhangi bir ana dizine yerleştirebilirsiniz. Ancak dosyanızın bulunma olasılığını arttırmak için e, onu domaininizden sonraki adrese yerleştirmeniz önerilir. Dosyanın büyük küçük harfe duyarlı olduğunu aslında unutmamak gerekir. Bu nedenle dosya adında da küçük r harfini kullandığınızdan emin olmalısınız. Son olarak dosyanızın doğru bir şekilde yapılandırıldığından emin olmak gerekiyor. Çünkü bir hata bile bütün sitenizin indeksten kaldırılmasına neden olabiliyor. Bu aşamada da Robots Testing aracını kullanabilirsiniz. Bu araç aslında Google'ın Search Console'la birlikte sunduğu bir araçtı. Ancak bu aracı on iki Aralık'ta kaldırıyorlar. Onun yerine daha farklı bir araçla karşımıza çıkacaklar. Ancak bu araçta bir mülkümüzü seçmemiz gerekiyordu aslında. Buradan mülkü seçtikten sonra Search Console bunu tarıyor ve herhangi bir sorun olup olmadığını aslında bize bildiriyor. Eğer bir sorun ya da hata görseydik bu alanlarda görecektik. Ancak bunun yerine yeni aslında Robots nokta T X T reportunu getirdiler. O da yine aynı şekilde Google Search Console bu sefer içinde yer alıyor. Bunun için yine bir mülk seçmemiz gerekiyor. Mülk seçtikten sonra da aslında Robots nokta T X T dosyasının getirilip getirilmediğini burada görebiliyoruz. Yine aynı şekilde buradan açtığınızda da herhangi bir sorun olup olmadığını inceleyebilirsiniz. Ve son olarak bu dosyayı oluştururken aslında dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk dikkat edilmesi gereken nokta her direktifin yeni bir satırda olması gerektiği. Aksi takdirde arama motorlarının kafası karışabilir. Bu açıdan olmaması gerekeni görüyorsunuz. Hepsi yan yana bir şekilde olmayacak. Bütün direktifler alt alta bir şekilde olması gerekiyor. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta aynı user agent'ı birden çok kez kullanmamak. Çünkü Google bunu umursamıyor. O yüzden olmaması gereken alanda gördüğünüz gibi ilk olarak Googlebot'a medyayı engelle, yani buna erişme, ardından da About Us'a erişme diyoruz. Ancak bunu iki kez kullanmamıza gerek yok. Olması gereken de gördüğünüz üzere bir kez aslında user agent kullanırsak bu yetiyor.
Bunun yanı sıra arama motorlarının sitenizdeki parametreleştirilmiş e, ürün kategorisi U R L'lerine erişmesini engellemek istiyorsanız da e, yıldız işaretini kullanabilirsiniz. Ancak burada e, olmaması gereken de gördüğünüz gibi shoes, Vans, shoes, Nike şeklinde tek tek yapmaktansa shoes'dan sonra gelecek bütün aslında U R L'leri engellemek istiyorsanız shoes, e, yıldız işareti ve soru işareti şeklinde aslında bunu yapılandırabilirsiniz. E, buna ek olarak bir U R L'in sonunu işaretlemek istiyorsanız dolar sembolünü eklemeniz gerekiyor. Örneğin arama motorlarının sitenizdeki bütün J P G dosyalarına erişmesini engellemek istiyorsanız, e, olması gereken de yer alan, e, şekilde aslında yapılandırmanız gerekiyor. Yani tek tek, e, tüm J P G dosyalarını eklemektense, disallow şeklinde yapmaktansa, e, bütün hepsini aslında olması gereken de gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. E, bir diğer ve en önemli aslında noktalardan biri de yönergeleri eklerken talimatları net bir şekilde sağlamak. E, örneğin çok dilli bir siteniz olduğunu ve slash d slash alt dizini altında yer alacak Almanca bir sürüm üzerinde çalıştığınızı varsayalım. Kullanıma tam olarak hazır olmadığı için arama motorlarının bu sayfalara aslında erişmesini engellemek isteyebilirsiniz. E, ancak bunu engellerken slash d yapıp sadece bir diğer slash, slash eklememek, D ile başlayan bütün aslında sayfalarınızı veya dosyalarınızın taranmasını engelleyebilir. Ee, örneğin dekorasyon, e, ya da demir üretimi, desenli tişört ve benzeri D ile başlayan herhangi bir U R L'iniz varsa bu engellenecektir. E, buradaki aslında çözüm basit. Sonra bir, e, eğik çizgi daha eklemek. E, o yüzden bu kuralları yazarken aslında tekrar tekrar kontrol etmek ve üzerinden geçmek önemli. Ve sonuncu dikkat etmemiz gereken noktada, e, robots nokta T X T dosyaları aslında başında da belirttiğim gibi bu bölümün yalnızca barındırıldıkları alt alandaki, e, tarama davranışı kontrol eder. Bu nedenle farklı bir alt alanda taramayı kontrol etmek istiyorsanız ayrı bir robots nokta T X T dosyasına ihtiyacınız vardır. Bu nedenle ana siteniz domain nokta com'da bulunuyorsa ve blogunuz blog nokta domain nokta com'da yani alt alanında ise iki farklı robots nokta T X T dosyasına ihtiyacınız olacaktır. Ee, örneğin selençetin nokta com slash robots nokta T X T ve blog nokta selençetin nokta com slash robots nokta T X T şeklinde. Peki robots nokta T X T dosyasının S E O ile ilgisine ve bize nasıl yardımcı olabilir? Aslında her şey tarama bütçesiyle ilgili. Yani her sitenin kendi tarama bütçesi var ve robots nokta T X T dosyası arama botlarının yinelenen ya da gereksiz sayfaları taramasını engelliyor. E, bu oldukça önemli. E, çünkü arama botları web sitesine geldiğinde en önemli sayfaları keşfetmek için programlanmamışlardır. Genellikle bir web sitesini tüm sayfaları ile tararlar. E, tarama bütçesinin sınırlı olması nedeniyle de en önemli sayfaları taramayabilirler. E, bu durumda da S E O stratejiniz alakalı olmayan sayfalar nedeniyle başarısız olma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir.